Doğru döndü. O bölgede Çağatay. Anıl. Hücum devam ediyor. Kerem. Kerem vurdu, gol! Şimdi hızlı hücum şansı Waben Filtre adına. Çağatay. Çağatay kontrolü sağladı. Çağatay ikinci rakibinden kurtardı. Çağatay ayağının dışıyla vurdu Kerem. Oğulcan. Hücumun yönünü sol tarafa çevirdi. Kerem ceza alanına baktı. Kerem gidiyor. Kerem'in vuruşu ve gol! Korkmaz. Tek toplarda başarı var. Waben Filtre'de Mehmet Aslan bıraktı. Anıl. Anıl kaleciden kurtuldu. Anıl ve gol! Bırakıyor Çağatay. Bu top biraz hızlı onun için. Çağatay geriye doğru dönmeyi başardı. Oğulcan. Oğulcan uzak mesafe. Oğulcan dışarı vuruyor. Utkucan daha doğrusu. Kullandığı ismi Oğulcan yerden. Anıl topukla bıraktı Çağatay. Çağatay gidiyor. Çağatay. Çağatay dışarı vuruyor. Kerem. Kerem. Kerem gitti bıraktı. Anıl bırakıyor. Kerem ve gol! Emin müdahalesi köşe taç atışı yine köşe vuruşunun üç dört adım önünden kullanıldı. Geriye doğru bir vücut hareketi bir oldan bir olun vuruşu. Kerem. Selim, Selim döndü vurdu. Bahattin'den seken top Çağatay çevirdi. Anıl ve gol! Anıl. Çağatay'da bir pas bıraktı Çağatay Kerem'e. Kerem içeri doğru Anıl. Anıl kaleci geçiyor. Anıl vuruyor. Topu çıkarıyor Efecan. Anıl çevir. Kaleciden kurtardı topu ama Efecan'dan kurtaramadı. Geriye doğru Anıl. Anıl ve gol! Başardı ve oyuna altı sıfırlık skoru getirdi. Kaleye doğru bu arada kaleciden döndü. Bahattin vurdu, gol! Geriye doğru. Şimdi Oğulcan yerden bıraktı. Kerem çok hoş bir çalım. Kerem mükemmel. Doğru yerde doğru zamanda. Hızlı hücum şansı bir ol. Sol tarafa bıraktı Gökhan. Bedirhan doğru Bedirhan karşı karşıya ve gol! Bedirhan. Kadir. Kadir Kavak. Kadir dengesini topu da kaybetti. Kerem pası Anıl'a. Anıl ve gol! Pas geçmedi. Şimdi Oğulcan. Çağatay topun kontrolü sağlıyor. Çağatay gidiyor. Çağatay pasını bırakıyor. Anıl karşı karşıya. Anıl bir gol daha atıyor. Anıl.